Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Ekranlarınızda da görmüş olduğunuz gibi Samsung'un en yeni ürünü Samsung Galaxy Tab S8 Ultra'yı satın aldım ve bugün elime ulaştı. Kutu açılımı gelecek, birazdan göreceksiniz ve ilk olarak bu tabletimle Minecraft'ı yükleyeceğim ve Minecraft oynayacağım. Her zaman yeni aldığım ürünlerde ilk olarak yüklediğim oyun Minecraft olduğu için Minecraft'ı yükleyip bakacağız nasılmış, performansı nasılmış. Tabii ki arkadaşlar, performans demişken şunu da söyleyeyim, ekranlarınızda da geliyor. Ben bir teknoloji editörü değilim. Hani incelemesini yapmayacağım bu tabletin sizlere. Donanım özelliklerini çok fazla söylemeyeceğim ama tabii ki oyunla alakalı bütün içerikler gelecek. Oyun performansları gelecek, testler gelecek, diğer oyunların da testleri gelecek. PUBG Mobile, PUBG New State ve diğer oyunlarda arkadaşlar. Ve isterseniz hızlı bir şekilde kutu açılımına geçelim ve Minecraft'ı yükleyelim. Performansı nasılmış hep birlikte görelim. Şimdi her zaman olduğu gibi, yani her yeni aldığımız cihazdaki gibi ilk olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şuradan Minecraft yazıyoruz. Minecraft'ı buluyoruz. Aa, ne aradım ben? <laughs> Tamam. Şimdi Minecraft'ı yükleyelim ve Minecraft Galaxy Tab S8 Ultra'da nasıl çalışıyor bunu hep birlikte göreceğiz. O çok hızlı indi bile. Toplamda 122 MB'mış. İndi ve yükleniyor. Yüklensin. Hızlı bir şekilde açacağız. Samsung Galaxy Tab S Ultra'da ve oyna seçeneğine basıyorum. Minecraft'ı ilk kez kullanıyoruz. Tabii ki burada da bazı bildirimler çıkıyor. Tamam diyelim. Oturumu açmayacağım arkadaşlar. Öncelikle oturumu açmadan direkt bu şekilde Minecraft'ı ilk kurduğum haliyle direkt oynamaya başlayacağım. Oyna diyelim. Yeni dünya, bu arada uygulama değil de harici olarak seçelim. İzin ver diyelim. Tamam. Bu arada arkadaşlar, dünyalarınızı kaybetmek istemiyorsanız dünyalarınızı harici depolamaya yüklemeye çalışın. Burada az önce görmüş olduğunuz gibi. Ve başlıyoruz. Yeni dünya oluştur. Hayatta kalma modunu değil de ya da hayatta kalma modu olsun arkadaşlar. Tamam. Direkt dünyayı oluştur diyorum. Hiç uğraşmayacağım. Ve bunu da tekrar gösterme, devam diyelim. Minecraft Galaxy Tab S Ultra'da Tab S8 Ultra'da, pardon bazen yanlış söyleyebiliyorum arkadaşlar, idare edin. Evet arkadaşlar, dünyamıza girdik. Bu arada kaç chunk olduğuna bakacağım arkadaşlar. Tabii ki bu kıyaslamaları daha sonra Tab S7 Ultra, pardon Tab S7 Plus'ta, Ultra değil, Tab S8 Ultra oldu arkadaşlar. Önceden biliyorsunuz Tab S7 Plus'a kadar vardı. Ultra'sı yoktu ama Tab S8 ile birlikte Ultra'sı da geldi. Şu andaki bendeki de en iyisi zaten Ultra versiyonu. Şimdi arkadaşlar ayarlara giriyorum. Şuradan hemen video ayarlarına giriyorum. Ve buradan arkadaşlar 12 chunk önerilen demiş. Biz bunu 22 chunk'a kadar işleme mesafesini açabiliyormuşuz. Aslında bu gerçekten çok az bir mesafe arkadaşlar. Yani Tab S, belki Minecraft, Allah o ne lan? What? What? Oğlum suya düşürdü beni. Lan sen nereden geldin bana? Oğlum <laughs> yandı bitti, kül oldu zaten. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yani şu anda Android'in en iyi cihazların en iyi cihazı olmasına rağmen, yani Android'de gelinen en üst seviye olmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi 22 chunk'a kadar çıkabiliyor. Hani daha fazlasına nasıl çıkamaz bilmiyorum ama cihaz mı desteklemiyor yoksa Minecraft'ın kendisi bir güncelleme yaparak daha sonra Tab S8 Plus için optimize edip bu chunk olayını daha da geliştirir mi? Chunk olayının ne olduğunu bilmeyenleriniz yoktur diye umuyorum arkadaşlar. Oyunun size göstermiş olduğu grafik mesafesidir. Mesela burada görmüş olduğunuz dağ silik gibi görünüyor. 22 chunk'ta böyle görünüyor. Mesela 40 chunk olsaydı bu dağı net görecektik. Mesela bu dağa iyi bakın arkadaşlar. Ayarlara giriyorum. O dağ birazdan kaybolacak gözden. Neden? Çünkü chunk değerini düşüreceğiz. Hani işleme mesafesini düşüreceğiz. Mesela 18 chunk olsun arkadaşlar. Bir bakalım, oyuna devam et. Bakın oradaki dağ yok oldu. Niye? Göstermiyor bize. Eğer ne kadar fazla detay gösterirse tabletin işte performansı da ona göre düşüyor arkadaşlar. Çok fazla detay göstermek performansı düşürür demek. Ama 22 chunk beklemiyordum. En az 40 chunk bekliyordum arkadaşlar ama maalesef değilmiş. Şimdi bir de şuna bakacağım arkadaşlar. Ayarlara gideceğim. Ayarlara gidiyorum. Geliştirici ayarlarına tablet hakkında yazılım bilgileri diyoruz. Burada yapım numarasına birkaç kere dokunuyorum. Geliştirici seçeneği açıldı. Buradan geliştirici seçeneklerden FPS değerini görmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir bakayım. Buradan FPS değerini gösterme Olayı hangisi? Mesela FPS değerini biz nereden görüyorduk ya? Bilemiyorum ama bakacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle aşağılar GPU Watch'tan görebiliriz mesela, bunu bu şekilde ayarladığımızda FPS değerlerini falan gösterir arkadaşlar. Mesela ayarladık herhalde, açtık değil mi? Şurada FPS değerlerini görüyorsunuz. Hani bunu hepiniz tam net göremeyebilirsiniz ama yakınlaştırırım. Şu anda Minecraft'ı açtım. Devam et dedim. Evet şu anda Minecraft bakalım arkadaşlar. 100-120'ye dayanıyor. FPS sürekli ama çok böyle değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Yani 120'yi de gördüğümüz oldu. Mesela 120 FPS'i görüyoruz. Zaten yukarıda gösteriyor FPS'i ve 120 FPS desteklediğini görüyoruz Minecraft'ın en azından. Tabii ki bu tabletin ekranında 120 Hz olduğu için 120 FPS'i desteklemesi gayet normal arkadaşlar. Mesela ayarlara tekrar gidiyorum. Ayarlara gittim. Buradan geliştirici seçeneklerine girdim. Buradan aslında direkt FPS yani frame rate, kare hızını göster seçeneği de olması lazım aslında ama bilmiyorum. Onu nereden bulacağımı şu anda şöyle araştırıyorum. Sistem oto güncelle, görünüm özelliği, hata ayıklama, GPU grafik sürücüsü, grafik sürücüsü ayarlarını değiştir de varmış burada. Ha tamam, yani şeye göre, uygulamaya göre yenileme hızını göster mesela, bu 120 FPS, tamam, bu yenileme hızı kalsın. Şu an tabletin yenileme hızı aslında doğru mu bilmiyorum. Bu ikisi birden kalsa nasıl olur? Şu GPU Watch'ı bir kapatayım arkadaşlar. Evet, GPU Watch, şunu bir kapattım. Sadece 120 FPS olarak şurada kalsın. Yukarıda görüyorsunuz zaten tazeleme hızı. Oyuna devam et dediğimde, evet, oyuna devam ettiğimde bu 120 FPS sabit kalıyor ama bu sadece ekranın şu anda tazeleme hızının 120 Hz olduğunu gösteriyor. Yani oyunun FPS'ini göstermiyor arkadaşlar. Ekran 120 Hz tazeleme hızında. Yani oyunun gerçek FPS'i değil buradaki görmüş olduğunuz yeşil renkli olan arkadaşlar. Her neyse. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ı sizlere göstermiş oldum. En azından Minecraft bu şekilde şöyle bir, tabi survival modda olduğumuz için uçamıyoruz da ileri, ama kasma falan kesinlikle yok arkadaşlar. Hani hiçbir şekilde kasmıyor, sıkıntı vermiyor. Hatta 22 çanka aldığımızda bile kesinlikle oyun hata vermiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi GPU ölçeklemesi, cep, FOV, her şey açık. Her şey açık. Taslak seçimi, FOV 60, şunu bir 70 yapalım. Bir belki değişiklik olabilir. Eli gizle, başüstü ekranını gizle falan, tamam.
Devam edelim. Arkadaşlar bakın kesinlikle çok akışkan, çok güzel gösteriyor işin açıkçası. Evet, burada biraz kare hızı düşmeleri yaşadım gibi geldi bana ama bir de şöyle bakalım. Ayarlara girelim. Videodan ya bunun için niye birinci şahıs, üçüncü şahıs geçmek için oyun içine bir tane tuş eklemek bu kadar mı zor? Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Yani oyun içine şunun için bir buton katsalar da biz bu şekilde değiştirmek zorunda kalmasak şeyi, nasıl söyleyeyim, ekranın görünümünü, yani karakterin görünümünü, FPS, third person veya arkadan gösterme olaylarını. Tekrar ayarlara gidiyorum. Videoya geliyorum. Video ayarlarına geldim. Buradan FOV'u tekrar 60'a doğru çekiyorum arkadaşlar. 60'a doğru çektim. Oyuna devam et diyorum. 60'a doğru çektiğim için karakter bana biraz daha yakınlaşmış olduğu için açıkçası. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu arada arkadan baktığımızda niye el hareketi görünmüyor karakterin? Yani vurma hareketi görünmüyor. Enteresan. Evet, işte Minecraft'ta Galaxy Tab S8 Ultra'da bu şekilde. Bu arada arkadaşlar diğer oyunların da testlerini yapacağız tabii ki. Hemen hızlı bir şekilde mesela örnek veriyorum. Şuradan App Store'a giriyorum ve hem PUBG Mobile hem New State Mobile bunları indire dursun arkadaşlar. Biz arama yapalım şuradan. PUBG diyelim. PUBG'nin ikisini de indireceğiz. PUBG Mobile. Bir dakika, Minecraft PUBG nereden çıktı? PUBG ayrı yazacağız. PUBG tabii 120 yazısından göremiyorum. PUBG Mobile mesela bunu kursun arkadaşlar. Bunların hepsinin testini tek tek yapacağım. Yani şey olarak arkadaşlar New State'i de yükleyelim. Critical Ops mesela, Critical Ops'u deneyeceğiz. Evet, Critical Ops, lan bir dakika. Yazamadık. Critical T Critical. Oğlum ben niye Critical Ops yazamıyorum ya? Şimdi yükle diyelim. Bunları yüklüyorum. Bunların hepsinin testini yapacağız arkadaşlar. Ve hepsi bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Testler gelecek. Diğer oyunların testleri de gelecek arkadaşlar. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.